Rahatlama zamanı. Frank ve Chili oradalar. Chili babasıyla oyun oynamayı çok istiyor gibi gözüküyor. Sorun ne?
Hmm.
Bir oyun gelmiyor mu aklına?
Huh?
Tom, Frank ve Chili nasıl bir oyun oynayabilirler?
Hmm. Mm. Ha ha. Hey hey. Mm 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 mm.
Bu bir
Eh eh eh. Whizboo. Uh-huh. Whizboo.
frisbee atıcı.
Whizboo.
Farklı bir şey denemek ister misin?
Whizboo.
Havalı hareketler Frank.
Ha ha. Whizboo. Uh-huh. Ah. Oh.
Harika Chili, sende de iyi hareketler var.
Whizboo.
Yakala Tom. Aa, olamaz, kolun.
Hey, oh.
Doğru yerine doğru hareket ettirmeye çalış Tom. Sıkışmış. Bekle, atıcı hareket ediyor. Çok hızlı. Arabalara dikkat et. Rüzgar türbini olmaz. Tom bir şey yap.
Ha ha.
Hey.
Bir dondurucu alet. İyi fikir.
Ha. Mm-hmm.
Dondur onu Tom.
Hey. Woo. Hey.
Harika ekip işi arabalar.
Woo.
Bence atıcıya bir mola vermenin vakti geldi. Hala fırlatıyor.
Ah.
Bugün mükemmel bir ekip işi gösterdiniz arabalar. Daha güvenli bir oyuna ne dersiniz?
Wee-boo. Ha ha. Hey hey. Whoa. Whiz-boo.
Babalar günün kutlu olsun Frank.
Woo. Bum ba dum bum bum ba dum bum bum. Whiz-boo. Ba.
Merhaba Tom. Balık tutma nasıl gidiyor bugün? Şunu duydun mu Tom? Birileri geliyor. Aa, bu Walter. Çok da iyi görünmüyor. Sorun nedir Walter? Görünüşe göre Walter bu ağır kutuları Kerry için taşımak istemiş. Ona yardım edebilir misin Tom?
Yay!
O nedir? Walter'ı büyütecek bir tabanca mı? Bu çok zekice Tom. Mutlu musun Walter? Hadi deneyelim. Geliyoruz Kerry.
Yay! Woo!
Vay canına Walter, çok güçlü görünüyorsun.
Oh.
Aha, bu iyiydi Walter. Şimdi tüm kutuları kolayca taşıyabilirsin.
Yay! Uh-huh. Ha ha. Woo!
Olamaz. Neler oluyor Walter? Şekerlere dikkat et. Acele et Tom. Walter tünele doğru gidiyor. Bu kadar büyükken oradan geçemez. Balık tutmayı hatırlıyor musun?
Mm-hmm.
Kancanı kullanma zamanı.
Oh.
Olamaz. Walter çok güçlü. Eyvah! Bu hiç iyi bir işaret değil.
Na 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 na. Hmm. Ooh. Ah.
Tünel çökmek üzere. Hadi Tom, Walter'ı kurtarmak için bir çözüm bulmalısın. Hemen!
Ha ha. Woo! Ha ha.
Endişelenme Walter. Tom'un bir fikri var. Sorun nedir Tom? Daha önce kullandığın tabancanın aynısı değil mi bu? Aa, bu yaptığın şeyi geri alan bir tabanca.
Ah.
Bu işe yarar. Dayan Walter. Tom seni eski boyutuna geri getirecek.
Woo!
Başardın Tom.
Ho ho ho.
Haklısın Tom. Walter kendi hızında büyümeli.
Yay! Woo!
İyi misin Walter? Kelly'nin kutuları için mi endişelisin?
Way!
Endişelenme. Tom'un bir fikri var.
Mm-hmm.
Tom, Walter ve Kerry'e yardım etmek için bir çözüm bulabildin mi?
Yay! Uh-huh. Mm.
Dikkat et Tom. Walter yerine kutuları küçülttün.
Yay!
Bu çok zekice Tom.
Hey!
Aferin millet.
Yay!
Oo, çok yakındı. Merhaba Tom.
Ah. Mm. Uh-huh.
Matilda, her şey yolunda mı?
Mm-hmm.
Bot Bobby. Köpek balıkları mı? Sence Bobby'ye yardım edebilir misin? Wow, o bir... Nedir o?
Ah.
Matilda, sen onun ne olduğunu biliyor musun?
Oh. Oh. Uh-uh.
Nasıl çalışıyor Tom?
Whoa! Ha ha! Ah. Mm-hmm.
Hiçbir şey olmuyor Tom. Bunun doğru araç olduğuna emin misin?
Mm.
Matilda, sanırım o sireni kullanmanın tam zamanı. Bak, bu Bobby. Bir şey yapmalıyız, hemen.
Oh.
Köpek balıkları gidiyor. Harika iş çıkardın Tom.
Yay!
Matilda, sorun nedir? Eyvah! Bunlar sadece minik köpek balıklarıymış. Şimdi babası geliyor ve hiç mutlu görünmüyor.
Ah.
Olamaz. En yüksek güçte bile durmuyor. Tom, ne yapacağız? Sessiz olalım ki Tom konsantre olabilsin. Bir fikrin mi var?
Mm-hmm.
A tabancası. İyi ki buna çalışıyordun Tom.
Ah.
Aa, kıl payı kaçtı.
Ah.
İyi denemeydi.
Uh-huh.
Bak, Matilda köprüde. Yeri çok iyi.
Hey. Hey.
Odaklan Tom. Yakaladın. Başarabileceğini biliyordum. Bugün harika iş çıkardınız.
Woo. Ooh.
Oh Matilda.
Hey. Huh? Mm. Oh. Huh? Mm. Hmm. Ah. Mm. Ha ha.
Walter'a nasıl yardım edileceği hakkında bir fikrin var mı?
Mm-mm-mm-mm.
Hey hey.
Boy çevirme aleti.
Uh-huh. Oh. Huh? Hmm.
Boy çevirme aletini başka bir şey üzerinde denemek ister misin?
Ho ho. Woo. Hey hey. Woo. Hey hey hey.
Walter, dikkat et.
Ah. Oh no. Hmm. Mm. Hmm. Ah. Hmm. Hey! Hey! Ah! Hey! Hey! Ooh! Oh no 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 no! Oh! Wow! Ah! Oh! Ah! Ah! Oh! Ah! Ah! Oh! Ah! Ah, la, la.
Tom, Gary Walter'ı yemeden dondurmayı al.
Oh! Oh no.
Yeni bir icat al. Çabuk.
Uh-huh. Hey hey. Uh-huh. Uh. Ha ha. Oh.
Tom, Walter'a dikkat et.
Hmm.
Eh. Mm-mm-mm. Hey! Yay! Hey-oh. Woo! Woo! Oh! Hey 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 hey. Mm. Mm. <laughs>
İyi işti Tom.
Yay! Bye. Woo! Huh?
Merhaba Ben.
Hey-oh.
Gergin görünüyorsun. Sorun nedir?
Hmm?
Görünüşe bakılırsa sporda pek de iyi değilsin.
Huh.
Ona yardım edebilir misin Tom?
Hey hey.
Sorun nedir Tom?
Mm-mm.
Ben'in alanda daha hızlı gitmesine yardım etmek için yepyeni bir motor mu?
Ha ha.
Harika.
Uh-huh.
Mutlu musun Ben?
Hey hey.
Bu oyunu kazanma zamanı geldi. Vay canına, bu çok hızlı.
Hmm? Hey hey.
Etkileyici değil mi çocuklar? Aa, diğer takım sana ayak uyduramıyor. Devam et Ben, bunu başarabilirsin. Vay canına, Jerry'den bile daha hızlısın. İyi iş çıkardın Tom. Ben'in ne kadar da harika olduğuna bak.
Hey!
Ben'in takımı oyunu kazanıyor. Hay aksi, görünüşe bakılırsa herkes yoruldu. Sen de mi Jerry? Sen de mi Ben'in yeni motorunun çok etkili olduğunu düşünmüyorsun Tom? Bak, Ben'in motoru akıtıyor.
Hmm?
Hey. Oh. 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 Oh.
Dikkat et.
Oh no.
İyi misin Ben? Artık oynayamazsın. Endişelenme Ben. Tom bir çözüm bulacak. Ne düşünüyorsun Tom? Bir pompa. İyi fikir.
Ha ha.
İşe yarıyor. Başardın. Teşekkürler Tom. Oyun tekrar başlayabilir. Sorun nedir Ben? Akan motorunla oynayamıyor musun?
Huh. Oh.
Tamir edebilir misin Tom?
Hey hey. Huh.
Daha iyi hissediyor musun Ben? Şimdi Ben gerçek kapasitesiyle katılacak. Aa, berabere. İyi hareketti Ben. Zaman tükeniyor. Yaşasın.
Whoa.
Gördün mü Ben? Takımının kazanmasına yardım etmek için en iyi koşucu olmana gerek yok.
Hey. Ho ho.
Bugün çok soğuk. Bu soğukta oyun oynanmaz. Biraz ortamı ısıtabilir misin Tom?
Hey hey.
Gülen bir balon güneş.
Hey hey.
Güzel.
Eh eh.
Artık ılık bir yaz günü.
Uh-huh.
Hadi çocuklar, gidip oynayalım.
Yay! Mm-hmm. Ho ho. Ooh.
Üzgünüm Frank.
Where? Mm-hmm. Huh?
Güneş çok sıcak olmaya başladı.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Neredeyse alev aldı. İyi fikir Frank. Herkesi hortumla serinlet. Güneş her şeyi kurutuyor. Güneşi aşağı indirebilir misin Tom?
Mm-mm-mm. Huh?
Eyvah! Uzaklaşıyor.
Oh. Oh.
Bu yaz güneşi hiç de eğlenceli değil.
Oh no.
Pes etme.
<laughs> Mm-mm-mm-mm-mm.
Güneşi soğutmak için bir su hortumu kiti. İyi fikir Tom.
Hey hey. Oh. Oh. Ooh. Oh. Hey-oh.
Bu daha iyi.
Bu ne için?
Ha ha.
Gerçek bir süper kahraman.
Oh. Oh. Woo! Whoa!
Başardın.
Yay!
Kış güneşi de eğlenceli.
Yay! Ho ho! Woo!
Tekrar kusura bakma Frank.